Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizler için yurt genelinde adım adım sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Ve bugün Ankara Sincan'dayız. Sincan'da da bir besi çiftliğini ziyaret ettik. Yanımızda da işletme sahiplerimizden İdris Bey ve Behçet Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı neler aktaracaklar. Merhabalar İdris Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, sağ olasın. Sizleri sormalı. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Merhabalar Behçet Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığınız için öncelikle. Behçet Bey, sektörünüze vermiş olduğunuz hizmetlere değineceğiz. Değinmeden önce sizleri tanıtalım ekran başındaki izleyicilerimize. Behçet Bey kimdir ve bu sektöre girişiniz nasıl oldu?
Ee, şimdi e, çocukluktan beri öyle ufak tefek işler yaptık. Yani birer ikişer tane. Şu anda yani bu büyük oynamak için yeni bir sektöre yeni başladık.
Hı hı.
iki bin onda başladık. Ee, işte sadece şu anda kurbanlık satıyoruz. Ve ineklerimiz var. Ee, süt ürünleri satıyoruz. Peynir, işte e, tereyağı falan.
Hı hı.
Onları satıyoruz. Ee, yavaş yavaş işte kendimize önümüze bakmaya çalışıyoruz.
Her gün.
Evet, önümüze bakmaya çalışıyoruz.
Aynen öyle. Yani aslında uzun yıllardan beri sektörün içerisinde bulunuyorsunuz. Bu hayvancılık sektöründe varsınız.
Evet, varız ama e, sadece eve yetecek kadar. Yani e, başka hizmet ver, e, yani başkasına hizmet verecek kadar değil.
Hı hı.
Kendimize yetecek kadar işte e, bir inekti, iki inekti. O şekilde başladık. Hani e, önümüzde de yani bir gelecek kurmak için, çocuklarımıza bir gelecek kurmak için böyle bir şeye kalkıştık iki bin onda.
Daha sonra gitgide büyüyen bir e, hayvancılık.
Evet, iki bin ondan bu yana bu işin içindeyiz.
Evet. Peki biraz kardeşiniz o zaman İdris Bey'i tanıyalım. İdris Bey, siz kaç yıldan beri sektörün içerisinde bulunuyorsunuz?
Ben de aynen iki bin onda başladık bu işe. Ee, öncelikle e, dört tane inekle başladık bu işe. Ondan sonra yavaş yavaş e, <laughs> bu işi ilerletmeye başladık.
Güzel.
Evet.
Yani küçük çaplı başlamıştık.
Küçük çaplı
Aynen,
Şimdi
başladık.
aynen.
Evet.
e, iyi bir durumdayız. Peki biraz hayvanlardan bahsedelim o zaman. Kaç tane hayvanımız var ve ne tür hizmetler sunuyoruz?
Şu anda e, çiftliğimizde e, toplam altmış üç tane hayvanımız var. Bunun e, otuz üç tanesi e, kurbanlık e, dana, yani kurbanda sattığımız dana. Geri yanı e, inek ve düğe ve buzaları.
Hı hı. Evet. Şu anda kurbanlarınız satıldı.
E, buzalar. E, dört tane kaldı.
Ee,
Dört tane kaldı, evet, dört tane kaldı.
otuz üç taneden sadece dört tane
Evet.
Evet.
kaldı.
Hı hı.
Peki hangi bölgelerde hayvanlarımızı e, satıyoruz?
İşte genelde Sincan, e, Etimesgut, e, bir de Eryaman tarafında.
Daha çok yakın bölgelerde.
Yakın bölgelerde, evet. Yani bayram günü buraya ulaşım biraz zor olduğu için, hayvan pazarı buraya yakın.
Hı hı.
Ulaşım zor olduğu için pek bez, e, buralara gelen olmuyor uzak yerlerden. Genelde bu çevre.
Söylediğiniz gibi bu hayvanların e, sütünden e, peynir, tereyağı yapıp yine satışını sağlıyoruz.
Evet.
Evet.
Bu peki peynirle tereyağın satışını nasıl sağlıyoruz?
Çevremizde işte ta, e, tanıdıklara, genelde tanıdıklara. Yani öyle, evet.
Daha çok yakın çevrem, çevrelerimize o zaman
Aynen, aynen öyle.
Hı?
üretip satışını yapıyoruz yine.
Evet, evet. Yani öyle büyük bir şeye kalkışmadık daha. Sadece mesela çevre arkadaşlara mesela sipariş veriyor bana. Bana diyor ki on kilo peynir yap. O şekilde yani.
Güzel.
Hı?
Peki e, kurbanları burada keseceğiz.
Evet.
Biraz bu aşamadan bahseder misiniz?
İşte kurbanları e, bayram sabahı namazdan sonra e, müşterilerimiz geliyor. E, burada e, sıra yapıyoruz. Herkes sıraya ismini yazıyor. Yani kendileri yazıyor. Kim önce gelirse ilk onu, yani e, herhangi bir şey sağlamıyoruz kimseye. Kim önce gelirse ismini yazıyor oraya. Ondan sonra e, bayramdan sonra, namazdan sonra, bayram namazından sonra e, kesime başlıyoruz. Yani sıradan işte müşterilerimize e, değdirmiyoruz. Sadece vekaletini alacağız. E, kendi kasaplarımız burada kesecekler. altı yedi parça yapıp müşterilerimize teslim edeceğiz.
E, bunun dışında bir yer hazırlandı. Bu yerden biraz bahseder misiniz? Hangi aşamalardan geçecek?
Evet, şimdi e, bunun için e, önce kesim yapılıyor. Kesim yapıldıktan sonra derisi yüzülüyor. Ondan sonra dört beş parça yapılıp ondan sonra arkadaşlar tarafından isterlerse müşterilerimiz bağışlarına şey yapılıyor. İsterlerse istedikleri yerlere teslim ediliyor arkadaşlarımız tarafından.
Güzel. Güzel. Peki hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Biraz hizmet anlayışınızdan bahseder misiniz?
Hizmet için e, öncelikle temizlik, e, hijyen, buna dikkat etmemiz gerekiyor. E,
Müşteri memnuniyeti.
e,
Hayvanlarımıza iyi bakıyoruz burada.
Memnuniyeti.
tabii ki, tabii
Evet.
Onların sağlığı da bizim için çok önemli.
ki sağlıkları tabii ki e, veteriner kontrolünde e, hayvanlarımız birebir e, veteriner herhangi bir sıkıntıları olduğu zaman, hastalıkları herhangi bir durum olduğu zaman veteriner hekimimiz hemen yarım saatin içinde müdahale edip gelip e, yardımcı oluyorlar bize sağ olsunlar.
Ne kadar da bir kontrolden geçiyorlar?
E, şöyle ayda bir zaten genel kontroller yapılıyor ayda bir. E, yapılması ne gerekiyorsa zaten kendileri de e, bize e, iletiyorlar. Ondan sonra zaten genelde hani e, veteriner ameliyat falan olduğu zaman iğneler falan biz de yapabiliyoruz yani genelde hani biz de o işin içinde olduğumuz için bazı şeyleri evet
Artık öğrendiniz.
Evet yani.
<laughs>
kendimiz yapabiliyoruz artık artık.
Bütün temizlikleriyle, bakımlarıyla, her şeyle
Evet. Tabii ki.
Evet.
burada ilgileniyoruz
Kendimiz
Aynen aynen
aslında.
ilgileniyoruz. Evet.
kendimiz yapıyoruz bütün her şeyi kendimiz yapabiliyoruz artık.
Dört kardeşiz burada.
Evet, dört kardeşiz burada.
Hepimiz hep bir
Evet.
Evet.
evden.
Aynen.
Bir evden yapmaya çalışıyoruz.
Peki sektöre girerken neler hedeflemiştiniz kendinize?
Şimdi hedefimiz aslında sadece burada zaten bir e, kalıcı bir şey yapmadık.
Yani e, dört beş sene daha burada kalabilirsek bu bize yeterli. Ondan sonra işte daha böyle e, e, Tarım Bakanlığı onaylı bir yere gitmek istiyoruz. Yani mesela Tarım Bakanlığı'ndan onay alıp e, projeli, e, daha güzel, daha e, iyi hizmet verebileceğimiz ve e, tabii ki bizim için de iyi olacak bir yere gitmek istiyoruz.
Hı hı. Hayvanların kapasitesi, sayısı artacak.
Aynen öyle. Evet, sayısı artmak için.
Aynen aynen. Kapasiteyi artırmak. Amacımız, hedefimiz o.
Yani şimdi e, biz sadece e, yerli ırktan e, şey yapıyoruz. Ama tabii ki yani niye istemeyelim ki bize de dışarıdan gelen e, besi hayvanlarını biz de bakmayalım, biz de daha çok kazanmayalım.
Kesinlikle.
Evet.
Peki Sincan'da mı olacak ilerleyen günlerde?
Ya Sincan veya Polatlı tarafı, o taraflarda bir yerde düşünüyoruz.
Güzel.
Evet.
Hı?
Peki bu hayvanlar nereden geliyor? Nereden alıyorsunuz?
Bunu e, bu sene Çorum'dan topladım. E, geçen sene gittim e, Güneydoğu'dan aldım. Bitlis, e, Siirt tarafından aldım.
Doğu'nun hayvanları da çok güzel.
Aynen, aynen,
Evet,
Söylediğiniz gibi Çorum'un
aynen.
evet, evet, evet.
hayvanları da çok güzel yine.
Evet.
E, işte yani Sivas'tan aldık bir kısmını, bir kısmını Çorum'dan aldık. Yani böyle yani sağdan soldan topluyoruz.
Hangi bölgenin hayvanı iyiyse oradan alıyoruz
Aynen, aynen. Gidip
Yani
hayvanlarımızı.
yayladan topluyoruz, köylerden toplayıp alıp getiriyoruz.
nasip işi bu.
Burada da kendimiz zaten biraz e, besiye çekiyoruz.
Kendimizin de var tabii ki.
Hı hı.
Kendimizin de var. Mesela
Kendimiz de üretim yapıyoruz aynı zamanda düğelerimiz, ineklerimiz bu şekilde kendilerimizde, kendimiz de büyütüp onları e, yetiştiriyoruz.
evet. Ya zaten şu anda taban e, çok pahalı.
Güzel. Evet.
Gerçekten yani bunu mesela şimdi Diyanet diyor ki e, işte e, kurbanlık e, canlı kilosu şu kadar.
Hı hı.
Ya bunu mesela ben kurbanlık aldığım zaman da desin ki ya e, üretici kardeşlerime desin ki canlı paskülünü de kardeşim sen bu üreticiye e, bu e, tüketime giden e, yolda da ona da yardımcı ol.
Hayvanı.
Mesela atıyorum yirmi iki yirmi üç lira canlı paskülünü ben alıyorum. Ben eti o paraya satamıyorum.
Hı hı.
Eti o paraya satamıyorum. Mesela şu anda ben on altı on yedi liraya satıyorum. on sekiz liraya sattım, sat, satamıyorum daha doğrusu. on sekiz lira. Çünkü e, Diyanet on beş buçuk lira belirlemiş.
Hı hı.
E yani on beş buçuk lira demiş. Müşteri de geliyor diretiyor. Diyor ki on beş buçuk lira. Yani Diyanet bunu işte bunu bunu evet, evet yani bunu da mesela dese ki ya e, sen gittiğin zaman zayıf malı da sen de on altı liraya al.
Bu da sektörde yaşayan, yaşadığınız sıkıntılar aslında. Hı hı.
on yedi liraya al. Ama bunu işte bunu da bir şey koyması lazım.
Evet.
Ve yem paraları da çok pahalı. Yani gerçekten yem paraları mesela şu dönemde e, neredeyse başa baş gidiyor.
Peki yem mi üretilmiyor? Nedir yani bu sıkıntı?
Yani bunun sıkıntısını biz de bilemiyoruz.
Hı hı.
Biz de bilemiyoruz. Yani mesela şu anda elli lira, elli lira yemin torbasını ben günde mesela altı yedi torba veriyorum.
Şu an gözle görülen bir şey yok o zaman.
Çok fazla gerçekten.
E, yani
Umarım bu sıkıntılar giderilir diyelim o zaman.
Evet.
Her sektörde olduğu gibi sizin
evet.
Ufak tefek sıkıntılar oluyor, evet.
de var sıkıntılarınız.
Sıkıntılarımız var. İşte yani bir hedef koyduk. İnşallah Allah nasip eder.
Ulaşırsınız.
İnşallah. <laughs>
İnşallah. Peki son olarak izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz sizlerle alakalı?
Vallahi izleyici, izleyicilerimiz e, <laughs> ne yapalım? Tüketsinler yani. Et, bol bol et tüketsinler ki biz de iş yapabilelim. Öyle diyelim biz
Evet.
Evet, et pahalı
izleyicilerimize.
Hani et de çok
ama.
<laughs> Evet, pahalı, tüketsinler.
pahalı. Et de çok pahalı. Ama biz mesela şu anda e, bizim kestirdiğimiz yirmi dört lira.
Hı hı.
Ben yirmi dört lira ama e, markette şu anda bakıyorum otuz beş lira.
Ya da kasapta.
Kasapta kırk lira.
Kesinlikle.
Evet.
Yani bunun e, biz, bize de bir şeye ulaşmıyor.
Evet. Çok teşekkür ediyorum bana aktardığınız
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz
bilgiler için.
Teşekkür
Bizler
teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
ediyoruz.
başarılarınızın devamını diliyoruz.